Okey.
Kardeşim benim be.
Şimdi şöyle yapma. Şunu şöyle. Okey. Hmm. Hmm.
Beat'i kes.
Hey. Cezai ehliyetim yok. Yok işin mutfağında sarıyorum ot. O titip ölümüne yaşıyorum. Kafamı yazıyorum, acılarım alıkoyuyor. Kanım donuyor adamım ayık gezer isem. Ayık gezeniyle takılmayı seçer isem. Ayıl deme bize, uyuşana dek içerim canım çeker ise. Jelibona dönüyorsun yarım şeker ile. Asıl kenevire. Kafanı dengeleyecek kalıp nefesi ver. Ihtan ölene de kalıp nefesi ver. Kılcal damarları yarıp geçer iken. Kıskanç adamları hasım eder iken.
İnanılmaz bir adam oğlum.
Yığılan paraları basıp rap'e yine.
İnanılmaz.
Risk al bağımlıyım açık ve net akıl edebilsem. Çıkmazlarım var ama bir geri dönebilsem. Nasıl eve gider haritası kayıp. İki şeridi çek hadi balinayı bayılt. Cikseri tipe harika bir line alıp kafatasının ucuna dokunar da inanıl. Gökkan kasıt baz istasyonunda yaşar onlarcası. Berk armağan hadi sara kokgan kaşı. Yoktan varız vardan bu. Çoktan yarım olacağı varır olan olacağı varır. Bir solucan deliği bulup kaçmak kalır. Seçeneklerim daralır ondan sabır. Otoban faresi gibi yollardayım. Sıkıntı yok oldum olası. Sonbaharıyım mutlu sonların sonrası boktan olur. O yüzden ortamdayım. İflas etti sevebilen organlarım, antikorlar zayıf. Bağışıklık sistemimi zorlar aynı parazit oyuncağı canım. Yoklar durur bu virüs karakterimi de yontar sarıp seninle ben apayrı tonlardayız, sen en öndesin bense boylamdayım. Ayrı dünyalar aynı soyadları, ne yapayım alternatifini bong almayıp içimdeki canavara veri notlar sarıp okşarsanız şefkat ile yorulurum ıhtan. Aksi takdirde kafama sıkacaksın moruk işten bile değil yılmam. Henüz konuşmayı çözemedi sığınağım, öfkelenip çıngar çıkar. Krizi fırsata çevir olup ıslah. Yine çınlar o kulakları mıhtan. Kalemi kapınçla yazıp bedenimse rızla. Kağıt işin mutfağında sana bir dal ısmarladım. Kafa kırıyor mısralarım. Hutame, cehennem ateşidir için için yanar bu kalem işinin piri içip içip yazın hutame. Leşini birkaç itin önüne serip içini dışına çıkarır. Yaza yaza bu kalem sana kalsa bu da rap değil ama tripi diri diri yutar hepsini. Ama tripi diri diri yutar hepsini.
Eyvallah. Bakalım.
Yani ger yani gerçi ha ha.
Duyamıyorum, duyabiliyor muyum? Ha, duyabiliyormuş. Ses çekiyor bir saniye.
Okey.
Hop. Hı.
Yani öyle bir arada kalıyorum ki Trippie seni dinlerken.
Hı.
Lan bu adam canlı mı acaba yoksa bir şeyler falan. <laughs> O moda giriyorum, anladın mı? Ya o kadar temiz ve aslında güzel geliyor ki. Mesela duraksadığım böyle anlık yerler falan olmasa ya inanmam yani, anladın mı?
Hı hı.
Yok ya falan diyeceğim böyle.
Kamera açıktı yaptım, ne yapayım da.
Evet, inanılmaz ya. Öyle, herkes öyle geliyor bence. İlk çünkü seni dinleyen hep şey diyor. Abi kesin playback yapıyor şu an falan diyor.
Hı.
Ama tanıyanlar hep biliyor tabii ki yani.
Bunu artık iltifat olarak eskiden sinirleniyordum.
Kemal yok baba, bu büyük iltifat bu arada. Harbiden diyorum yani. Hiç sinirlenecek bir yan yok yani.
Bence de öyle, artık öyle görüyorum.
Ee, beatleri kime yaptırıyor diyor Berkay Cengiz.
Beatler free olanlar var.
Hoş geldin canım bu arada.
Arkadaşım da yapıyor. Ee, ben de yapıyorum.
Hmm, okey. Çok, bu çok iyiydi mesela.
Hı hı. Bu sol kırındı. Bu bizim değil.
Hmm. Peki bu söylediğin mesela sözler sana mı aitti yine verse'lerden?
Aynen. Hı hı. Yok, ben kendi sözlerimi burada okudum mu bir hatırlamıyorum da benim değil. Ama kendim de yapıyorum. YouTube'da da paylaşıyorum.
Okey.
Aynen öyle.
Bu şarkılar kimindi?
Ama şimdi insanlar bildiği şarkıları duyunca daha çok hoşuna gidiyor. Bu şeyin şahında.
Doğru doğru net. Şeyin şahında. Okey.
Aynen.
Onu da kendi tarzına çekmeceli falan. Nice. Rota mı geldi?
O şeyin şahında.
Rota beyler hoş geldiniz efendim. <clears throat> Rota aile.
Hoş geldin abi.
Ha, benimle Hannibal. Ha, aynen. Rota aynen. <clears throat> Peki Trippie dinleyeceğiz mi? Bir tane daha. Doyamıyoruz be Trippie'ye.
Dinleriz ama bir on saniye bekleteceğim. Hemen şunu kapatmam lazım çünkü.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Rıp gitti ses. Hop.
Gitti ses falan.
Falan.
Haydi bakalım.
Göse Hannibal. <laughs> Ya senin Allah belanı versin Baran. O öyle mi oğlum o söz?
Ferit abi gitti koltuğunu bıraktı mı?
O ne demek ya?
<laughs> Trip'in kamerasındaki koltuğa bak.
Ferit'in koltuğu mu oğlum o?
Hayır ya, logosu benziyor ya.
Te Harbiden lan bir şey eksik ama. Aa, tersi olsa mı?
Evet evet. Bir de koptum şey. Bunu yazan kişinin ismi Xtra iki yüz yirmi iki.
<laughs>
Buna yarıldım ya.
Şirketin hesabı mı lan o?
<laughs> Bilmiyorum ki.
İsrail mi?
Alo, geliyor mu ses?
Geliyor geliyor Trippie'cim.
Giriyor mu o zaman direkt?
Okey, sendeyiz.
Ha, bakayım.
Hey, şuradan şunu pıs, duymam lazım.
Far deeper in gross wood than axe could cut. Battle however I would to break through that patchwork of leaves bicker and whisk in babel tongues, streak and mottled torn bark. Now, snared by this miraculous art, I ride earth's burning carousel, day in, day out.
Değilim sanırım iyi bir idealist. Hayalperest ama bir realistim. O yüzden karakter analizi yapan sisteme karşı bir paramilizm. Palavra anlatan yalakalar para kazandıkça daha da pis ego içine çekiyor. Piyasanızdaki yarasalak için atamam diz. Alamam risk, bir kralım yok artık, o yüzden hepiniz bana varis olabilirsiniz. Ama bugün değil, kanabis için yatamam hapis. Kahraman olurken onlar bir şekilde gebeto soruyor bana polis. Yani mesele başarı değilmiş, yeter ki taşları kazanan tarafa diz. Savaşı bıraktım demekte barışamadım hiç kimseyle, kafamı sikeyim tehdit edildim her Allah'ın günü. Görmedim karşıma dikilemeyen arkamdan atıyor tutuyor. Sarıyor makara gibi ve batıyor gözüme gözüme bakamayan o tiplerin her hareketi. Bırak bu işleri diyorum kendime, bazen eve değil bara gidip iki bira götür diyor. Kafamı dalıyorken aklıma dostlarım bana gelip diyorlar müptela gibi bir şarkı yaz, kafanı kullan ve salak herif, ama piyasa sikimde değil ki. Savaşa gir ki şehirdeki hangi rapçi bana yanaşabilir ki? Çakalın biriyle karıştırma beni, yakama yapışıp çelik ve titanyum alaşım. Dilim o beyni hasarlı tüm amcıklar gibi. Yapamam kötü rap yapmaya alışık dilim, şu mamlı rap bokuyla kanalizasyona karışıp gidin. Yarışın aşırı kibirli tavrınız kafamı şişirdi, işimi yaptıkça peşimde hep bir amına kodumun piçi, ben dişimi tırnağıma takarım niçin mi?
Oy. Sözler de fenaymış.
Bir gün hepinizin fişini çekip o zirveye çıktığını sananların.
Joker'in mi?
Bir günah keçisi gerekir hep, maskelerinizi çıkarıp atan düşerken bile hep yukarı bakan. Üstüne basılıp geçilen bir günah keçisi gerekir hep, hiç kimsenin sesi çıkmadığı zaman uçurum hepinizi yutana kadar. Yüzüme kapanır kapılar, bir günah keçisi gerekir hep, maskelerinizi çıkarıp atan düşerken bile hep yukarı bakan. Üstüne basılıp geçilen bir günah keçisi gerekir hep, hiç kimsenin sesi çıkmadığı zaman. Yani evet, katılacağım o sese çünkü on yedi sene bir boka yaramadı bu mesele. Ya bu komplekslerimi yenecektim, ya nasıl rap yapılır gösterip herkese son nefesi verecektim. Gece iki yüz yirmi ile viraja girince çekerdim obese ve de intihara teşebbüs yazardı trafik polisi. Tripi çok iyisin, son disi dinledim, seni sevmeyenler bok yesin. Sevginize layık oldum ama sayenizde bir depresif oldum lan o kesin. Tripi çok ezik, gök altın kolyesi kolunda, Rolex altında Porsche'si, boş verin öyleyse hala beş haneli rakamı görmedi kaşesi.
Ne yapıyor oğlum bu adam?
Sanırım yaptırmalıyım bir gözyaşı dövmesi, içime atarım acımı göremez hiçbir göt ailesi.
Following a faint stain on the air towards its edge. Do these weeds know me and name me each other?
Hüson'un bakması gereken ailesi.
Have they seen me before?
Hırsızlık yaparak doyacağıma karnım acıtırım amına koduklarım yine paranın tadını alınca hip hop'un tanımı değişti maalesef.
Do I fit in their world? I seem separate from the ground and not but dropped out of nothing, casually.
Sesini duymaz hiç kimse, bu delirtir bazen bir çelik iradem yok eridi zaten gayret sabır dedim denedim daha ne çenemi tutamam, yeni bir planım yok ama yenildim demedim.
I've no threads fastening me to anything. I can go anywhere. I seem to have been given the freedom in this place.
Alem ve rap benimle geride kalıp üstesinden gelirim elimde değil.
What am I then?
Nasıl bu lanete çekildim, yok mu bir çare, YouTuber'lara mı kaldı ihale?
Nefes al.
Kusura bakmayın ama bu televizyona çıkmamdan büyük bir ihanet. Bütün bir laneti çekerim üstüme, nefret edin hadi benden ve nasılsa düştüğüm zaman hep yeniden kalkarım daha da güçlü bir halde. Bir günah keçisi gerekir hep, maskelerinizi çıkarıp atan düşerken bile hep yukarı bakan.
Üstüne basılıp geçilen bir günah keçisi gerekir hep hiç kimsenin sesi çıkmadı zamanı çürüm hepinizi yutana kadar.
Makine ya harbiden.
Yüzüme kapanır kapılar. Hmm. Yüzüme kapanır kapılar. Hmm. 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 Bir dakika bakayım. Popüler olan underground rap. Hayır bir yanlış var dediğim için yalnız kaldım lan hep. Herkes sanıyor popüler olan underground rap. Hayır bir yanlış var dediğim için yalnız kaldım lan hep. Siktir et bu şarkı çalmasın radyomda diye bağırdım lanet küfürlerimi yine tanrım affet. on sekiz yılım almış beni zar zor fark etmem nasıl olsa savaştım bak tek. Nihayet başardım lan dediğim anda bile başa sardım hayret. Kaçamazsın kaybetmekten hayat kolda façalardan ibaretse ne yapalım yaşamak öldürür mü gerçekten çabalarken sabretmekten bıktım. Varsa şayet bir çıkış yolu açsana zahmet. Kaç parçaya ayrılırım ters yönden kamyona çarpsam hesap et. Ama bir kamyon adam toplarlar benim için bu hangi cesaret? Element albümü tam bir rezalet diyenlerle mesafemi açarak çelik alaşım janttan bile daha sert yazmam gerek. Eğer hala nefes alıyorsan şans var demek. Eğer hala düşebiliyorsan asla pes etme. Hastanelik olsan bile kalkıp yere sağlam basman gerek. İsmail Y K'dan daha sağlam gazlarım asfalt ağlar yaslan bebek. Fazla da havlama sahibin gaz verip tasmanı bağlamadıysa bir yoldayım eninde sonunda gerçeği arayanlar bana rastlar tabii. Bozamazlar konsantremi. Kronik rhyme eksikliği ve flow problemi olan M C'ler gibi. Daha önce de demiştim ben bu anlayışın katiliyim. Aykırı bir rhyme dili sahibiyim. altı yüz elli yediye tabi gibi davranamam yani. Maddi ya da manevi bir derdim yok haliyle beni dinleyin olamam ben bu ticariliğe dahil.
Nefes al.
Olurum asi bir firari. Sorun olmaz değil mi tamamıyla samimiyim değilim bir kahin. Hatırlayın dün gibi tarih. Geleceğe dair idealim kalmadı artık. İstikbalini bilmiyorsun hiç P C. Kumrumda dil gibi davranmak kul değil ama ben gerçeği konuşurum illaki. Olamaz bana hiçbir mani. Jenerasyonu riske atan pisliği listeye yazdığım üstünü çizdiğim ismini hatırlamayacaklar bile bir rivayete göre bile niye tüm derdinden daha önemli Danla Bilic ve Turabi. Berkcan Reymen'le Cumali. Atı sırtında süvarilere itaat edenlere biat eden tüm ruh hastaları bile bu ihtimali düşünemezken düşünebilenler diyor bu iş siyasi.
Land Fire. <laughs>
Uyuşturucu bu işte kanki. Duruşma günü geldiğinde çok geç olacak her şey benim için.
Following a faint stain on the air to the river's edge.
Tanıdıklara da denk geldi. <laughs>
No, name me to each other? Have they seen me before?
Rap de böyle bir şey. Bunun makarası da bu arkadaşlar.
Do I fit in their world? I seem separate from the ground,
Büyük klip.
Elimden düşmedi çıta.
but dropped out of nothing, casually.
Hakkımda konuşma bir daha.
I've no threads fastening me to anything.
Sahibi benim bu evin o kapıda bekleyen rapçiler misafir.
I can go anywhere.
Yat, itham, nifak bunlarla beslenir hepsi de bir tuhaf.
I seem to have been given the freedom of this place. What am I then?
Her günü yaşarım izafi, işimi görürüm bizzat. Yüzeyden hazırınıza, şu dünya masalınız. Her gece sallanırız ancak boktan hayatlara katlanırız. Uyudum ayaklarımın üzerinde sabahın köründe dükkan açıp. Şimdi bir kabriyo hayalim evimin damına benziyor üstü açık. Çaylaklar sataşmak isterler ama ben de sizim işte. Benden nefret etme hayatın boktansa uzaktan izle. Dizilir üst üste karşımda engeller hepsi de arkadaşım. Bitmiyor problemler. Sadece farklılaşır mıydı? Neydi bilmiyorum. Eyvallah. Dım dım.